Oluruz acı demiş. Eyvallah. Birsen 5 lira yollamış. İyi yayınlar bebek demiş. <laughs> Sağ ol Birsen. Tukan abim yorumların ve yardım için çok teşekkür ederim. Grubun adına seviyoruz seni. Teşekkürler Gökberk'cim. Devam sizde. Numan 3 lira yollamış. Tukan abi Eightborn hakkında açıklama ne zaman gelir? Geleceği zaman gelir. Şu an bir açıklamam yok. Her şeyi açıkladım zaten. Eray 10 lira yollamış. Teşekkürler abi yaptığın için. Bu arada senin egzotik canları özledik be abi. Senin her videonu izlemişimdir. Okan abiyle çektiğiniz Savanna monitörün son halini görememiştim. Okan'dan bak, o büyümüştür. Kemal şarkı çıkardı. Abi selamlar, seni uzun süredir takip ediyorum. Benim gözüme sadece bir yayıncı değil bir abi gibisin. Canı gönülden söylüyorum. Seni çok seviyorum. Bora Köz waiting demiş. 3 lira atmış. Teşekkür ederim. Yeni abone olanlar da sağ olsunlar. Şimdi chat sizden bir şey rica ediyorum. Aboneler. Darlamayın. İçeriğime müdahale etmeyin. Ricamdır. Fikri verdiği zaman biri 3-5 defa spamlamanıza gerek yok. Ben görüyorum. Bir şey yapmadığım zaman belki bilerek yapmıyorumdur'u düşünün. Hani şunu izle şunu izle dediğinde ben onunla ilgili bir şey yapmıyorsam ve sen onu izlesene dediğinde belki ben onu istemiyor olabilirim. Açmak istemiyor olabilirim. Kişiyi sevmiyor olabilirim. Veya içeriğime uymayacağını düşünüyorumdur. Onu görmüşümdür. Darlamayın. 10 kişi yazdığı zaman 50 kişi daha yazmasın. Çok basit matematikler bunlar. Rica ediyorum. Tamam kalabalığız. 16 bin 17 bin abone oluyoruz bilmem ne ama şu abone formatını kırmayın abi. Diğer düzgün pleblere çok üzülüyorum. Adamlar kuduruyordur orada. Okey midir? Modlar siz de bu uyarımın üzerine bunu yapan adamlara gerekli müdahaleyi yapın timeout'la. İkinci kez yapıyorsa, üçüncü kez yapıyorsa banlayın zaten. Çok basit. Bizde banman kalktı gibi geliyor. Gözlerimin sultanı, yakışıklı mı yakışıklı, kaslı Tukan abim ile yayınımız başlıyor inşallah demiş. Merok 3 lira yollamış. Çok kaslıyım gerçekten. Aç. Ben açıyorum, dur pardon ben öyle söylemiştim. Daha yayına yeni başladık. Bir sakin, bir rahatlayın abi. Daha 7 saat 8 saat buradayız. Her şeyi yapacak vaktimiz var. Ne olur içeriği yönlendirmeyin. Açtım. Aleykümselam, aleykümselam. Tamam, darlama falan da yazmayın abi. Konuyu değiştirin. Şimdi birkaç tane trend videosu var. Bunu bana Fulundar falan yolladı. Klaf'ın da yolladığı videolar var. Birkaç tane video izleyelim. Ondan sonra ne yapacağımıza karar... Ama şurada gaza gelirsem bir anda CSGO parayı basarım ha. Eminim ki yatırdığım paradan daha fazla alacağım. Burada sponsor falan değil ha. Kutu mutu açmayı biliyorsunuz. Ben karşı bir insanım. Oyunun içindeki kutudan bahsediyorum. Kendi paramla yani. Sorumluluğu bana ait. Ruhim benim be.
Sultan Bey, merhabalar.
Oo, merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Müsait misiniz?
Buyur buyur. Buyurun lütfen geç.
Düşünsene adamla tanışıyorsun internetten. Kızsın. Boyun kaç diyorsun? 3 metre diyor. <laughs> Falan diye gülüyorsun. Adam var 3 metre.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Niye böyle bir gergin giriş?
Kapıyı açtığınızda insan bir tabii bir garipsiyor. Yani karşısında ilk defa bu kadar uzun bir insan görüyor insan. Şu an boyunuz tam olarak kaç santimetre?
Boyum şu anda
Benim hatırladığım kadarıyla bir sağlık problemi, yani bir tümörle ilgili bir sıkıntısı oluyordu. Ve büyüme hormonları asla durmuyordu bu abinin. Sonra ameliyat oluyor ve duraksıyor, duruyor bir noktadan sonra. Ama bayağı bir acılar çekmiş bir abi diye biliyorum.
2 metre 51 santim.
2 metre 51.
Guinness Rekorlar kitabına da girdiniz. Dünyanın en uzun boylu insanısınız.
Hı hı.
O zaman girdiğinizde herhalde boyunuz 2.51'den biraz daha azdı.
Birinci sefer 2 metre 46,5 santimetre ile Guinness Rekorlar kitabına girdim. Ve bir iki yıl sonra biraz daha uzamıştım tabii ki.
Adam kendi rekorunu kırmış.
2 metre 51 santim olmuştu.
2 metre 51 santimde kilonuz ne kadar acaba Sultan Bey?
Kilom 130.
Adamla aynı kilodayız ya.
Herkesten uzun olduğunuzu ilk ne zaman fark ettiniz?
Oğlum ben 130 falan değilim bu arada. Belki olur.
92 yılında falan fark ettim. Boyum giderek uzuyordu. 1982 doğumluyum. Hipofiz bezlerimde bir tümör vardı beynimin içinde. O tümör büyüme hormonlarına aşırı baskı verdiğinden dolayı kemiklerim de uzuyordu.
Ha bak.
Hipofiz bezleri burada.
Hı hı.
Büyüme hormonlarını dengeleyen bir bez var burada işte. Sürekli kemiklerimi uzatıyordu. Dengesiz bir şekilde. 3 tane beyin ameliyatı geçirdim. Bu yani hemen hemen yok denilebilecek kadar bir tümör kaldı beynimin içinde. Washington, Virginia Üniversitesi'nden gittim. Gamma Knife adlı bir radyoterapi gördüm. O radyoterapi bütün o tümörün etrafını yakmışlar.
Hı.
O tümör de oradan giderek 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 kaybolacak. Ondan sonrası boyumun uzaması durduruldu. Yani sağlık sorunum şu an yok denilebilecek kadar az.
Oo!
Ben okula gitmedim boyumdan dolayı. Çok uzun olduğumdan dolayı çünkü sıralara sığamıyordum.
Aynı zamanda dünyanın en büyük elleri ve ayaklarına da sahipsiniz.
Evet.
Ellerinizi bir gösterebilir misiniz? Yani sadece burada kıyas için kendi elimi yan yana tutacağım arkadaşlar. Yani avucunuz kadar elim var. Normal hayatınızda mesela ellerimiz çok büyük ya. Kutu kolayı tutarken veya cep telefonunu tutarken zorluk yaşıyor musunuz?
Tabii ki ben kutu kolayı açmakta çok sıkıntı yaşıyorum.
Mesela bu benim telefonum, gayet büyük bir telefon. Telefonum.
Avucumun içinde.
Evet. Bu dünyanın herhalde şu an piyasada olan en büyük telefonlarından biri.
Abi.
Herkesin gördüğü bir fotoğraf var. Dünyanın en kısa boylu insanıyla da tanıştınız.
Evet.
Onunla tanıştığınızda ne hissettiniz? Yani siz çok uzunsunuz, o çok kısa.
Uuu.
Erkek de var, bayan da var. Sürekli onları kendimden uzak tutmalarını istiyordum. Çünkü yanlışlıkla basar masar bir yerini falan kırarım. Ondan dolayı çok korkuyordum. Bir de konuşmalarını hiç duymuyordum. Konuşuyorlardı da bilmiyorum, ben duymuyordum.
Peki uzun boylu olmanın avantajlarını yaşadınız mı?
<laughs>
Yani tabii ki
Konuşuyorlar da ben duymuyordum. Adam çünkü 3. kattan bakıyor gibi baktığında.
perdeleri değiştiriyordum. Evin ampulleri falan lambaları yandığı zaman ben değiştiriyordum. Yani tavandaki tüm işler bana aitti.
Hiç meslek hayatına atıldığınız oldu mu gençken?
Yani ben çok işte çalıştım. Ama şöyle sabit bir mesleğim yoktu. Bu sonradan oldu artık yani. Ben bir rekortmen olarak şu an işim dünyayı gezmek.
Hı hı. Evet.
Farklı farklı coğrafyaları
Ruhi Frodo gibi olmamış mı ya? Vallahi Frodo'nun Aragorn'a baktığı an gibi.
keşfetmek.
Gittiğiniz ülkelerde en çok tuhaf olaylar yaşadığınız coğrafya hangisi oldu? Mesela atıyorum Çin'e gitmişsinizdir. Çin'de insanların genel kanıya göre boyları kısa diye bilinir. Çok farklı hissettiniz mi orada?
Aynen Çin'e gittik, orada işte biz de yürüyoruz ya. Kırmızı ışıkta durmuşuz, bir adam ayağımın önünde oturdu. Ayakkabımı şöyle sayıyor. Bir, iki, elleri de küçük ya. Dört, beş <laughs> karış çıktı.
<laughs> Evet. Kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz?
61 numara ayakkabı giyiyorum.
Bu sizin ayakkabınız. Çok büyük. Yani şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Benim ayağım 41,5 numara. Ortalama bir boydayım. 1,78 boylarındayım.
Bütün ayakkabılarım yurt dışından geliyor.
Maşallah ya. Özel yapılıyordur tabii.
Mardin'de veya başka bir yerde çarşıya indiğinizde tüm gözler hep sizde.
Aynen.
Dünyadaki en ünlü film starı sizin kadar hiçbir zaman dikkat çekmeyecek. Çünkü siz direkt bariz bir şekilde farkı ortaya koyuyorsunuz.
Orada çarşı pazara gittiğim zaman orada her bütün satışlar
Ben 46 giyiyorum normalde. 60 küsür. Ki 46 da büyük bir rakam yani. Hadi bir basketbolcular kaç giyiyor? 51 falan giyiyor galiba. 50. 51.
duruyor. Herkes bir araya toplanıyor benim
Kobe 57. Yok lan. 46 ne ya oğlum? 46 numara normal ya. 45-46 normal değil mi oğlum? Yani normal boyu işte böyle 1.85'in üstündeki insanların standart ayak numarası gibi geliyor bana. 45, 46.
Bir de ayak numarası kilo alıp verdikçe de değişiyor. Ben 80 kilolara ya 85-86 kilolara indiğimde <laughs> 46 numara ayakkabılarım biraz böyle bir büyük gelmeye başlamıştı. 45'e düşürmüştüm.
Etrafımda telefonlarla fotoğraf çekiyorum. Telefonlar hepsi havada.
Evet.
Bütün eller havada. Orada hayat bitiyor.
Yıldığınız oldu mu bu?
Yok, kesinlikle.
Seviyorsunuz.
Seviyorum. Bir insan bir şeyi severek yapmalı.
Bence dünyaya aynı zamanda mutluluk da katıyorsunuz. Sadece insanlar sizi meraklarını gidererek tanımıyorlar. Farklı bir etki veriyorsunuz insanlara. Uzun boylu olduğunuz için peki küçükken zorlandığınız durumlar oldu mu? Okula gidememek gibi. İşte arkadaş çevrenizde mesela sizinle tanışmak
Oo bir dakika, yatak da özel. Bir dakika. Bizim yataklar nedir normalde? Standartı 2'dir değil mi? 200 santim. Tamam, bu demek 3 metre bu yatak.
isteyen insanlar hiç korktu mu sizden?
Aşağı yukarı.
Çok oldu.
Büyüksünüz.
Yok değil lan. Tam yattığı zaman geçer gene.
Tabii tabii çok. Sadece bak ben Türkiye Mardin'de uzundum. Nereye gidiyorsam orada insanlar benden korktukları için ben çok utanıyordum kendimden.
2 2 daha yeni aldım oğlum. 160'a 2 işte. 180'e 2 ya da.
İnsanlar benden korktuğu için kendimi suçlu hissediyordum. Kendimi yani artık topluma çıkmama kararı veriyordum kendi kendime. İnsanlardan kaçıyordum bir aralar. Çok
Guinness Rekorlar kitabıyla bu kırıldı herhalde.
yani Guinness Rekorlar kitabına girdiğimden beri hayatım 190 derece döndü. O dönüş benim hayatımın kurtuluş anıydı.
<laughs>
Yani gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdim çocukluğum. En çok yapmak istediğim şey okul okumaktı. Ne bileyim bir kitap okursun, bir yazı yazarsın, günlüğünü yazarsın ya da bir şiir yazarsın. Orada içini aç, içini döküyorsun kağıta, kalem, deftere.
Evet.
Tamam ama ben onlardan mahrum kaldım.
Arabanın içine mesela yolcu olarak sığabiliyor musunuz Sultan Bey?
Ya bir kez ben de Diyarbakır'a gidecektim. Ben de gittim orada. Dolmuşa bindim. Dolmuşu diyor senden iki kişilik para alırım. Niye dedim? Abi valla sen çok büyük.
<laughs> Acayip.
Yani çok başıma gelen olaylar var yani. Hatırlamak istemiyorum çocukluğumu. Ama şimdi halk eğitim merkezlerine kayıt yaptırdım. Okul okudum. İlkokul diplomasını aldım. Ondan sonra ilköğretim diplomasını aldım. Dışarıdan okudum tabii ki.
Ya bak birinizin yorumunu gördüm gene. İnsanların aklındaki saçma sapan soruları şu chat'e yansıtmayın kardeşim. Ve hala yazıyorsunuz. <laughs> Yazmayın. Şu an av 4 lira yollamış. 2,5 dakikalık bu videoyu izleyebilir misin reis? Atsaydın iyi olurdu. Linkini de atmamışsın.
Selam Tuğkan. Kolye muhabbeti vardı. Geçen gün devamını getirmek isteriz. Kolye yapacağız ve sana hediye etmek istiyoruz. Ve devamında satış yapmak istersen ise bu... He, kolyeyi beğenirsen seri üretim yapar, satışını yaparız diyorsun. Onu benim bir mailime bir kolye yollarsan bizim çocuklar bakar ya. Olur valla. Ben kolyeyi çıkardım. Numunem var bir tane ama biraz pahalıydı gümüşü. O yüzden biraz vazgeçtim. Belki siz de çözeriz onu. Abi dün hiç uyumadım, mal gibiyim. Bugün sanki kendime yaptığım tostun yarısını Semma'ya vermiştim de diğer yarısını da Grimnax çökmüş gibi uyandım. Elimde çayla kala kaldım, seni izliyorum. Tamam. O klipten bahsediyor. Ya Hog'daki bir mevzu tostuma konmuşlardı da. Eray 10 lira yollamış. Bu arada yeri değil ama her zaman fırsatım olmuyor. Biz denizci olarak sosyal yaşantımız sıfıra yakın. Bu nedenle iyi ki sizin gibi insanlar var. Biraz olsun insan olduğumuzu hatırlıyoruz. Aga be. Kardeşim benim. Internus 5 lira yollamış. Abi arkadaşın doğum günü. Dinlersen sevinirim. Yıkık bir Berke 3 lira yollamış. Abi bu link reklam değil. Reklam sandın ama bir kaza videosu. Tepkini merak ettim.
You're a rolling stone, but I'm a cannonball.
Oha ne güzel parça lan.
You're not fooling me, not fooling anyone.
Bir bakmam lazım. Artı 18 mi diye bakıyorum ha. E oğlum kaza yok burada. Adam ilk yama almış, ilk biniş tecrübesini videoya çekmiş.
Şimdi kitap da okuyorum, yazı da yazabiliyorum.
Normalde yediğiniz yemeklerin de porsiyonu fazla mı normal insanlara göre?
Yok, ben normal bir insanla aynı oranda yemek yiyorum.
Allah Allah.
Yani çok iştahlı bir insan değilim.
Uzun boylu olmanın bir dezavantajı var mı peki? Hani işte
Valla dezavantajı var.
İlla ki vardır.
Yani bütün kafam darbeli şu anda.
hep bir yere çarpıyorsunuz yani.
Hep kapılara çarpıyorum. Daha çok kapılardan işte asansöre binmekten ve arabalara binmekten büyük sıkıntılar yaşıyorum.
Evet bayağı zayıf boyuna göre.
Hı. Sultan Bey, çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Teşekkür rica ederim abi. Tekrar bekleriz. Ne zaman yolunuz düşerse biz buradayız.
Peki izleyicilere son bir mesaj vermek ister misiniz?
Çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir dünya bırakalım onlara. Çünkü bizden sonra da burada yaşayacak insanlar var. Nasıl bizden öncekiler bize vermişse biz de öyle verelim onlara. Biz kardeşçe, barışça, huzurca hep birlikte yaşayalım. Bir de Türkiye'deki engelli insanlara karşı biraz daha duyarlı olsunlar. Ben yeryüzünü yaşayan en uzun insanı Sultan Kösen, hepinizi sevgiyle, saygıyla öpüyorum.
Adam. Abi de küçük adam var.